Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Mario Adventure oynuyoruz. Normalde benim karakterim çok gelişmiş bir karakter. Ama ben B kayıttan başladım. O benim gelişmiş ayım A kayıttı.
Ya.
Şimdi ben B kayıttan oynuyorum.
Dur.
Gel bakayım. Çık şundan.
Arkadaşlar gördüğümüz gibi Tuğra beni Tuğra beni sıkıyor.
Aykut bir sus. Oğlum onlar Tuğra'yı nasıl bilsinler?
<laughs>
Tuğra'yı bilmiyorlar onlar.
Hiç videoda Hiç videoda olmadığı için.
Arkadaşlar. Hı. Çünkü onlar Ankara'dalar.
Ben.
Arkadaşlar şu anda dedemlerdeyiz. Normal evde değiliz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kurban Bayramı bugün. Biz paramızı biriktirip Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da da biraz video çekeceğim. Ondan sonra uzun bir süre çekmeyeceğim.
Evet arkadaşlar o yüzden Ankara'da düğüne gideceğimiz için düğünde çekemeyecek videoyu.
Haberiniz olsun. Düğünde nasıl çekeyim? O kadar bom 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 şarkı sesleriyle nasıl çekeyim?
Sen de komple sesini açarsın.
Arkadaşlar sesi az biliyorum, arttırabilirim. İstiyorsanız duyamıyorsanız. Hatta arttırayım. Dur hemen şuraya gidelim. Tamam. Tamamdır. Hemen şuraya dedik. En sevmediğim yer. Ha. Şöyle. Abim. Abim yapma abim. Kendi kendine ittiriyor. Oç. Oç kendi ittiriyor. Lan zıplasana. Ya bu geri zekalı zıplamıyor. B kayıt mal mal ne yapıyorsun mal? B çalışmıyor mu? A çalışıyor. Niye yapmıyorsun ki? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Neden yapıyorsun? Mal. A kayıtta hiç böyle olmadı. B kayıt Ayısın olduğunu biliyordum. Ya B tuşuna basacaksın. Tamam mı? En sevmediğim yer, en sevmediğim yer, en sevmediğim yer. Neden? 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 <laughs> Ben öyle mi yapıyorum gerizekalı? B tuşu çalışıyor işte, çalışıyor. Mal bu. Hadi be.
Hadi ben.
Lan çalış çalış. Çalışacağım böyle ya. Aa bak böyle yapıyorum da. Böyle mi yapmıyor? Böyle niye yapmıyor?
Artık
Anlamıyorum ki ben senin kafanı. Ben senin kafanı sikeyim. Yattım. Oh tamam. Çok şükür. Reklam geldi. Ablanın sesi de tavuk gibi.
O senin değerli şeyin. Evet, değerli için yapmıştım. Annem için. Evet. Annem için yapmıştım ya.
Sen yap.
Ya. Hemen. Bibi potato. Pipi potato. Sen beni kovalıyorsun.
Hemen şöyle, şöyle ve şöyle, şöyle yapacağım şöyle. Woo! Daldık içeri. Şuradan paralarımızı toplayalım. Paracıklar önemli. Paracıkları kostüm alacağız biz buna. Biz bu tatlı şeye kostüm alacağız. Bu gerizekalı şeye kostüm alacağız. İşte mal. Mal kostümü hak ediyor.
Ya ben bunu annem için yapmıştım. Aykut beni yakaladı.
Tora cips getir cips.
Sana.
Tora cips getir.
Aa, kendiniz alın, öyle buyurma yok. Herkes kendi alsın. Öyle getir götür yok. Herkes kendi.
Yenge video çekiyor.
YouTube'un mu var? Ne videosu çekiyor?
Bolcan. Çık. Çok şükür şuradaki şeyleri bitirmeyi başardık. Aç şurayı. Tamam. Çık çık. Yürü. Hop. Hop. Silahma derni. Ne? Hop. Hop şılak. Abim ben senin kafana şöyle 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 hop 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 hop. Arkadaşlar nasıl ters taklatıyor. Hop gerizekalı. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Hop hoppa hadi bakayım. Yapamadım değil mi lan? Enayi. Enayi. %100 enayi. Bu nasıl enayi? Arkadaşlar Mona Lisa ayı bilen var mı? Buralarda bir yerde Mona Lisa ayı sticker'ı var. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Bakın bak. Bakın orada gölgesi var. Şuraya gideyim. Aga sen bir git. Aga. Ya gerizekalı bir git. Gel gel. Enayi seni. Orada görüşürüz. Bakın Mona Lisa'yı. Uçaklı. Allah belanı. Nerede lan o? Ha dikene değmiş gerizekalı. Hı? Hop. Ay bir de bu var. Aga bir git. Allah Allah. Ya gerizekalı. Hı? Geçtim. Sen buraya gelemezsin. Burası VIP.
Senin öyle yeteneklerin yok. Woo! Bebelek kurt. Ulan sana bebelek kurt yedireyim be. Sen buraya gelemezsin. Gelemezsin. Boşuna zıplama. Ağzını aç. Woo! Allah belanı versin. Kaç. Ay, al. Hadi git gel. Gel lan, gel lan. Adam sen gel lan. Gerizekalı. Şerefsiz. Oğlum bir oraya gidip durma. Bir oraya gidiyorum. <laughs> Lan yanma yanma. Kırıl taş. Al işte bir de bu geldi. Bırak şunu bırak. Gel lan. Gel gel. Hadi hadi hadi. Canım bir düşürdüm onları ya. Uçtum can. Araklayıp gelen ben. Puh. Çuu. Arkadaşlar ben size güzel Super Bear Adventure videoları çekmek için emeğimi harcayıp multiplayer'ı açmaya çalışıyorum. Multiplayer'ı bilmeyen varsa ayıp etmiştir. Multiplayer bilmeyenler için söylüyorum. Multiplayer arkadaşlar bu Super Bear Adventure'ın beta sürümü. Yani arkadaşlarımızla oynayabildiğimiz bir sürü gerçekçi özelliğin olduğu bir sürüm. Benim şu an altta FPS'im yazıyor. Benim FPS'im 58 FPS. Altta çoğalıyor, azalıyor FPS. Aha, kaplumbağa golemine geldik. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Çok uzun oldu. Hadi gel, come on baby. Hop gel bakalım. Şak. Şak şak. Hop hadi gel bakalım babalık. Gel baboş, baboş baboş.
Tokatı koy şuna. Koy şuna. La koy koy. <laughs> Geri zekalı bu. Mal bu. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bak şöyle vuracaksın ha. Çok şükür aklını kullandım bir kere bu. Aa! Aa! Bekle oğlum sen. Bekle lan. Bekle lan. Geri zekalı. Ben geleyim. Arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Çok uzun oldu.